Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir deney deniyorum arkadaşlar. Ben önceden denemiştim, şimdi denemiştim arkadaşlar ben. Evet, dünyamız yükleniyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben böyle bir tane uçan makine yaptım. Bu uzaya kadar gidiyor. Biz de onunla birlikte uzaya gideceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ne oldu? İnşaat için yükseklik sınırı. Ben de kendim giderim. Ben de Elytra ile gidelim arkadaşlar. Ne olmuş? Uzaya ben de Elytra ile giderim. Abi biz uzaya geldik mi? Abi biz uzaya gelecek miyiz ya? Allah Allah. Ben düşüyormuşum gibi hissediyorum da. Allah Allah. Arkadaşlar uzaya gidiyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz uzaya gidiyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz uzaya gidiyoruz ya. Ben böyle arkadaşlar beklerim. Arkadaşlar ben uzaya gittiğimizde e, hemen arkadaşlar bir uzaya gidelim. Arkadaşlar devam ediyorum da. Arkadaşlar bakın bir düşüyor muyuz? Gökten mi iniyoruz? Düşüyoruz. Arkadaşlar bakalım düşmemiz ne kadar sürecek. Arkadaşlar böyle bir durumda emelci yapacağız. Emelci. Arkadaşlar eğer e, yapabilirsem Arkadaşlar eğer emelci yapabilirsem arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bir de survival'a geçeyim.
Game Mode Survival. Ha. Evet arkadaşlar. Eğer ben emelci yapabilirsem bana hem abone olacaksınız arkadaşlar hem de like atacaksınız. Ama arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. O yüzden arkadaşlar ben kaydı yine durdurayım. Arkadaşlar çok yaklaştık. Bakın emelci. Arkadaşlar eğer ölmezsem bana herkesi, bütün tanıdıklarınıza Alvin'in Dünyası ve kardeşini seyret seyret diye önereceksiniz. Like at, abone ol diyeceksiniz. Eğer eğer yapamam da ölürsem bom diye, onun yerine arkadaşlar sadece siz e, şey yapacaksınız. İzleyeceksiniz ama öner, isterseniz önerebilirsiniz. Önerebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha hızlanalım diye yaptım. İsterseniz arkadaşlar önerebilirsiniz de ben ekrana ne oluyor benim karaktere ya? Oy. Arkadaşlar bir şey oldu. Biz ne oluyor şimdi de? Pardon, ne oluyor şimdi acaba? Arkadaşlar yaklaştık mı onu da bilmiyorum ki. Ay çıldıracak arkadaş, çıldıracağım arkadaşlar. Çıldırtacak bu beni. Aha. Arkadaşlar bulutları geçtik mi ya? Arkadaşlar bulutları da geçememişiz. Bu arada arkadaşlar eli tram takılı. Hadi hadi. Emelci yapabilirim ben. Yapabilirim. Sen yaparsın Alvin. Arkadaşlar kendime gaz veriyorum. Sen yaparsın Alvin. Sen yaparsın Alvin. Yapacağım da zaten. Hadi. Ne, yağmur mu başladı? Hadi artık arkadaşlar, ne yükseğe çıkmışız ya. Bu ne? Daha şu ay mı arkadaşlar, şu ay mı güneş mi? Büyük ihtimalle arkadaşlar aydır da. Ya güneşler arkadaşlar büyük ihtimalle aydır o. Ya da güneş, güneştir o. Arkadaşlar güneşin hala tepesindeyiz. Baksanıza ya. Hah, oh be. Hadi.
Arkadaşlar yaptım. Ye yaptım, yaptım. E yaptım, yaptım. Ye yaptım, yaptım. Ye yaptım, yaptım. Ye yaptım, yaptım. Evet yaptım, yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Şimdi buraya hiç kimsenin yaklaşmaması için onu ay böyle koyuyorum. Oy! Yaptım, yaptım, yaptım. Abone olacaksınız. Abone olacaksınız. Abone olacaksınız. Yey yey, abone olmak zorundasınız. Siz de böyle bir anlaşma yapmıştık. Evet, abone olmalısınız. Çünkü arkadaşlar ölmedim. Evet. Doğru duydunuz. Ölmedim. Ve olamaz diyorsunuzdur içinizden kesin. Galiba yani. Olamaz falan diyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar size arkadaşlar size korkunç bir görüntü göstermek istiyorum. Ama lütfen çok kork. Evet arkadaşlar, korkunç görüntünü hazırladım. Arkadaşlar. Aa. Ama üstümün efektler çıkıyor. Ha arkadaşlar. Ya böyle hayalet gibi. Huu. Huu. Arkadaşlar bir dakika. Ayarlar. Işısı akust. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Arkadaşlar bir de Game Mode Spectral. Böyle daha böyle daha hiç görünmüyorsunuz. Böyle huu. Bir de kafa görünüyor galiba arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar o neydi ya? Envanter vardı bir tane. Arkadaşlar envanter vardı. Onu nasıl yapmıştım ben?
Allah Allah arkadaşlar, bir envanter vardı, o da gitti. Neyse. Arkadaşlar böyle arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar siz görünmez oldunuz. Bu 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 bu. Ya da spek e, ya da seyirci moduna geçtiniz. Arkadaşlarınızı böyle korkutabilirsiniz. Bütün alleyler bağlı. Gerçekten korkar arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, ben normalde roller coaster yapacaktım. Ama e, senin içine girmeyebilir miyim? Evet, alleyin. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bağlı uç yok. <laughs> Kim şu an arkadaşlar, kim şey yapıyor? Arkadaşlar bir de siz Enderman'lerin içini hiç gördünüz mü ki? Arkadaşlar siz bir Enderman'lerin içini görün. Ay. Game mode. Creative. Siz arkadaşlar Spectral modda herhalde hiç Enderman'lerin içine girmediniz. Ee, ben bunları nereye, hangi, hangi çite bağlayabilirim? Şu çit olur gibi. Ya da şuna mı bağlasaydım? Kırdım. Ha iyi, hepsinin şeyi düştü. Özgür kalın. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım? Tamam, alevlere bağladıktan sonra ha, Enderman'lerin içine girecektim arkadaşlar. Enderman. Ha. Bir de kurban içine girelim <laughs> arkadaşlar. Bir de Iron Golem'in. Evet. Şimdi arkadaşlar. Ay. Senin koca adam. Kurbağayı arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar ilk önce Enderman içine gireceğim. Çünkü arkadaşlar Enderman'ler biliyorsunuz ki hemen kaçıyor. Aa, bu şey kaçmadı. Arkadaşlar bakın bakın. Ne güzel görüyor. Arkadaşlar meşaleye bakın ya.
Meşaleye bakın, mavi görüyor. Taşları da end taşı gibi görüyor. Çok iyi arkadaşlar, değil mi ya? Ben çok sevdim. Kurbağamız nerede? Kurbağa korktu gitti herhalde. Aa Allah arkadaşlar, kurbağa bildiğiniz gitmiş. Ha, buradaymış. Hayır, senin içine girmeyeceğim kurbağa. Seni sevmiyorum. Oyun golem. Arkadaşlar ben Enderman içinde Enderman içinde dolaşacağım bir süre. Ne almışsın? Çiçek mi? Hayır dur. Senin içine gireceğim daha. Ruh geliyor. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Da o ilerideki ne? Bunlar ne arkadaşlar? Ben koymuşumdur da. Merak ettim vallahi neymiş. Bu ne? He arkadaşlar, burada onlar ailelere hallettiğim şeyler. Ruh yerin altından geliyor. Bu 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 bu. Arkadaşlar durun, böyle olmadı. Bu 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 bu. Işınlan hemen. Işınlan sana. Işınlan dedim sana ben. Ben sana demiştim. Bari alev olup uçayım ya. Uçmak çok güzel bir his arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, ben şimdi arkadaşlar kaydı bitiriyorum arkadaşlar. Güle güle. Arkadaşlar bu videoya like ve abone olmak zorundasın. Çünkü anlaşma yapmıştık. Arkadaşlar güle güle. Bir sonraki videoda.